Sayın hocalarım, kısa adı IOCENS yirmi bir olan e, Uluslararası Çevrimiçi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Kongresi'ne bilim kurulu olarak vermiş olduğunuz destekten dolayı hepinize teşekkür ederim. Bugün size hakem değerlendirmesi, Microsoft C M T üzerinden hakem değerlendirmesi nasıl yapılır, bununla ilgili bilgi vereceğim. Öncelikle sisteme girmemiz gerekiyor. Microsoft C M T'ye kullanıcı mailimiz ve şifremizle giriyoruz. Eğer e, şifremizi bilmiyorsak şifremizi yenileyerekten giriş yapmamız gerekiyor. Giriş yapıyoruz. Sisteme giriş yaptıktan sonra konferansımızı seçiyoruz. IOCENS yirmi bir. Konferansımızı seçtikten sonra rolümüzü, rolümüz Auto Reviewer Track Chair, rolümüzü Reviewer olarak seçiyoruz. Reviewer olarak rolümüzü seçtiğimiz zaman bizim alanımızla ilgili e, gelen abstractların tümünü görüyoruz. Atandığımız, e, değerlendirme yapacağımız e, abstractları görmek için de Reviewing'e tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane makaleye e, atandığım görünüyor. Bu makaleyi download yaparaktan indirebilirim veya siz e, makalenin numarasına basaraktan e, makalenin dosyasını görebilirim, okuyabilirim. Makalenin dosyasını görüp e, okuduktan sonra makaleyle ilgili değerlendirme yapmak için de Edit Reviewer yaptığım zaman karşımıza sorular çıkıyor. Birinci sorumuz makalemiz orijinal bir makale midir? İkinci sorumuz makalemiz çalışma alanıyla ilgili bir yenilik getiriyor mu? Üçüncü sorumuz makalenin içeriğine uygun başlık seçilmiş midir? Dördüncü sorumuz çalışmayı genel hatlarıyla nasıl buluyorsunuz? Çok kötü, kötü, normal, iyi veya iyi. Beşinci sorumuz makalemizin, makalenin e, kongremizde yayınlanması uygun mudur? E, mak-, abstract ile ilgili herhangi bir yorumunuz varsa buraya yazabiliyorsunuz. Yine abstract ile ilgili e, herhangi bir dosya yüklemek istediğinizde yükleyip kaydet butonuna bastığınızda hakem değerlendirmesini bitirmiş oluyorsunuz. Teşekkür ediyorum.